Ama General Harbord görüşmesinin ayrıntılarına girilmedi bugüne kadar. En önemlisi zabıtları açıklanmadı. Bunun resmi tarihçiler açısından ya da genel olarak ulusalcılar, resmi ideoloji yanlıları açısından düşündüğümüzde hiçbir izahı yok. Çünkü General Harbord görüşmesi bin dokuz yüz on dokuz sonbaharı. Şimdi iki bin yirmi birdeyiz. Aradan tam yüz iki sene geçmiş. Yani yüz iki sene sonra değil de mesela beş sene sonra olmuş olsaydı bu zabıtların hala gizli tutuluyor olmasının evet tatmin edici, ikna edici gerekçeleri olurdu. Yani konular halen canlı, kişiler halen canlı, kavramlar, kurumlar, olaylar falan yüz iki sene geçmiş üstünden. Ve Atatürk de mandacıydı gibi çok ciddi de bir itham var orta yerde. Şimdi kendimizi resmi ideolojinin, ulusalcıların yerine koyduğumuzda herkes açıklanmasın dediği yerde bugün için yüz iki sene sonra o ulusalcıların ortaya atılmaları lazım. Hayır, açıklansın. Artık devletin çok gizli menfaatlerini haleldar edecek herhalde değil yüz iki sene geçtikten sonra. Açıklansın. Bu sayede atamızın mandacı olmadığı, Atatürk mandacıydı iddiasının bu yobazların Atatürk çağdaşlık cumhuriyet düşmanlarının atamıza attıkları iğrenç bir iftira olduğu ispatlansın demeleri lazımdı. Gıkları çıkmıyor. yüz iki sene. Ne zaman açıklanacak? Muhakeme-i Kübra'da mı? Onu da onlar kabul etmiyorlar inanmadıkları için. Yani çözümsüz problem. O zaman tabii e, ağzı dili olan öyleyse konuşur. Herkes herkes hakkında her şeyi söyler. Yani gizliliğin, gizliliği müdafaa etmenin, savunmanın da böyle bir handikapı vardır. O zaman yalayıp yutacaksın bunları yani argo tabiriyle bağışlayın. Ya açıklayacaksın, ak koyun, kara koyun her şey ortaya çıkacak. Herkes kimin ne olduğunu, neyin ne olduğunu görecek. Yok, ona cesaret edemiyorsun. Bunlar gizli kalsın, açıklanmasın dedin mi? O zaman insanlar konuşacak. O konuşulanları da sineye çekeceksin. Belki hakikaten iftiradır ama iz bırakacak. Yani bu işlerde her şey dört dörtlük olamıyor arkadaşlar.